Bahar anneciğim, kargon gelmiş. Anneciğim, kargonun içinde ne var biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyorsun tabii ki.
Şeker.
Hayır. Sürpriz yaptım ben sana.
Çikolata.
Geçin bakalım masaya. Geçin bakalım masaya.
Ya ne oluyor? Anne şöyle ben de ben. Anne, anne, anne.
Aa, ama Banu Alya aklıma gelmedi ki anneciğim. Hii, ama belki ablan seninle paylaşır Banu Alya.
Evet, paylaşabilirim.
Evet bak ablan paylaşacakmış.
Yapıyorum. Hemen açalım.
Oley.
Hemen açalım.
Tamam hemen açalım ama yerinize geçin.
Hemen açalım.
Yerinize geçin, böyle olmaz ki. Hadi herkes yerine geçsin.
Çok heyecanlıyım.
Açalım bakalım. Alın bakalım. Acaba içinden ne çıkacak?
Anne, en sevdiğim okuma.
Okuma kitabı mı?
Arkadaşlar siz de okuyabilirsiniz.
Evet, Bahar okumayı çok seviyor. Bahar kitap olduğunu hemen eline alınca nasıl anladın sen?
Yani
Sen var ya sen çok fenasın. Hadi aç bakalım.
ben de kitap olduğunu biliyordum, sana söylemedim.
Aa, siz yoksa kargoyu benden önce buldunuz ve baktınız mı dışından?
Evet.
Arkadaşlar beni kandırmış bu yaramazlar. Düzgün otur bakayım.
Açtı.
Aç bakayım, aç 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 aç.
Aa, üstünde kelebek bir resim var.
Aa, anneciğim bir de hediye paketi yapmışlar. Çıkar çıkar çıkar.
Ben de yardım edeyim mi? Şöyle dur. Ben bunu.
Tamam, onu kenara atın.
Ay, içinde bir şey var.
Ne var?
Ne var? Ne var işte?
Anneciğim hiçbir şey yok. Poşet o ya. <laughs> Verin ya şunu. Banu Alya da bizi kandırıyor.
Kandırmıyor. İçinde bir şey var gibi oldu.
Aa, çok güzel hediye poşeti de yapmışlar.
Bir tanesini çıkarıyorum.
Ha çıkart bakalım ne çıkacak kutunun içinden.
Anne belki çok.
Oo, hadi Banu Alya. Ay, yırttın mı Bahar?
Anne belki çikolata olur. Bu ne be?
Oo, hadi Bahar bakalım. Aç bakalım aç.
Ne be kitap?
Wow arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Bir sürü hikaye kitabı gelmiş.
Açacağım.
Aç bakalım, hepsine bakalım.
Çok güzel.
Hikaye kitaplarının isimleri neymiş?
Üstü de yapmışlar. Ben okuyacağım.
Gel bakalım ilkini gösterelim arkadaşlarımıza. Ver.
Kibirli, kibirli.
Kibirli ağaç mı? Kibirli ağaç. Arkadaşlar baksanıza kibirli bir ağaç varmış.
Arkasına bak.
Evet şöyle çok güzel. Fil koymuşlar.
İçine bakalım mı?
Anneciğim hepsini tek tek gösterelim. Evet arkadaşlar bu ilk kitabımızdı. Evet ikinci kitabımıza geçtik. Neymiş?
Kardeş.
Karabaş'ın yemeği.
Evet.
Aa arkadaşlar bu da ikinci kitabımız.
Onun arkasına bak.
Hadi anneciğim aç sen, daha çok kitabımız var baksana. Bakayım. Yalnız Bobby.
Ay bak içinde bir şey yok.
<gasps> Yalnız bir köpekçik varmış. Baksana burada yazık. Onun hikayesini de çok merak ettim.
Boyalı işlerine bakan mı?
Tamam açalım bir tanesinin içini.
Hı hı.
Aa!
Boyama da olabilir.
Aç bakalım. Ay çok güzel. Arkadaşlar baksanıza.
Ay ben böyle okumaları çok seviyorum.
Çok tatlışmış. Evet hadi hemen diğer kitabımıza geçelim.
Ben de. Aa, aslan var burada.
Okumayı çok seviyorum.
Bakayım.
Aslanın
Evet.
karnı Kusu.
Aferin sana.
Aslanın korkusu.
Bahar başlığını okudu bile arkadaşlar. Aslanın Korkusuymuş kitabımızın adı. Evet, bu kitabımızı da koyduk böyle.
Ne adı ne?
Kibirli ağaçmış o da.
Tabela.
Bir sonraki iki tane çıkarttı Bahar.
Adı.
Bakalım arkadaşlar bu neymiş?
O yapışmış.
Ben suda yaşarım. Aa, neymiş bu?
Balina.
Bir sürü bakın denizde yaşayan hayvanlar varmış.
Anne, anne bunu üstüne sormuşsun böyle.
Onları göstermişler. Tamam, şurada dursun anneciğim. Hepsini böyle yan yana dizelim.
Bu ne?
Çok güzel oldu. Maviş tavşan, karabaşın yemeği, yalnız Bobby, aslan korkusu, ben suda yaşarım. Hadi bakalım yeni kitap. Göster bakayım.
Ben deve.
Ben çevrende yaşarım diyor. Aa, bu hayvanlar da bizim çevremizde yaşıyormuş arkadaşlar. Ne var burada? Eşek var, ördek var, kedi var, köpek var, kaplumbağa var, kelebek var. Şunu da şöyle koyalım.
Kaplumbağa yapacağım. Ha.
O neymiş?
Ben evcil hayvanım.
Ben evcil bir hayvanım. Aa, o evcil hayvanlar nelermiş? Onları da gösterelim. Arkadaşlar bakın inek var, köpek var, kuzu var, tavuk var.
Kuş var.
Evet. Hadi bunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar baksanıza şu kitaplara. Bir sürü kitabımız geldi.
Huyut da var. Huyut da var. Huyut. Kar. Huyut da var. Dan.
Karada yaşarım.
Yaşar.
Ben karada yaşarım.
Ne varmış? Zürafa, aslan, fil, ne bunun adı?
Evet. Aslan, fil, deve, kirpi.
Deve, kirpi.
Onu da şuraya koyalım. Evet. Hadi bakalım bir sonraki kitabımız.
Kaç tane kitabım oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oo, 9 tane kitabımız oldu bile arkadaşlar.
9 ve 10 tane.
Evet, yeni kitabımıza geçiyoruz.
Ben yararlı
Bir hayvanım.
bir hayvanım.
Ben yararlı diyor bir hayvanım.
Ne varmış?
Yani size diyor faydam dokunuyor.
İnek,
İnekler ne verir peki bize?
süt,
Evet. Koyunlar ne verir?
ne?
Onlar da süt verir. Tavuklar ne verir?
Tavuk yumurta verir.
Evet. Bu neymiş ya? Keçi herhalde bu da. <laughs> Aa, arı ne verir arı?
Arı bal yapar.
Evet. Bal da çok sağlıklıdır. Kışın hasta olduğumuzda sütün içine koyar içeriz değil mi?
Bak. Şimdi dur. Ben de bal çok seviyorum.
Hadi hadi Bahar, biraz acele etmen lazım.
Tamam. Ben de bal Dur ben okuyayım.
Daha bir sürü kitabımız var. Evet.
Yumurtacı fana.
Fino. Yumurtacı Fino. Aa, yumurtacı bir Fino varmış. Burada tatlış bir köpüş var herhalde. Ben öyle görüyorum.
Adı,
Yumurta yiyormuş. Yumurtayı çok seviyormuş.
hayır bu tatlış köpüş.
Hadi. Evet işte. Hadi Bahar, yeni kitap. Aa, pembiş bir kitap geliyor. Banu Ali bayılır pembişlere.
Banu Alya. İstersen Banu Alya'ya verebilirim.
Evet, biz onu Banu Ali ile okuyabiliriz. Tamam, o Banu Alya'nın kitabı olsun.
Hayır ikimizin olsun.
Tamam, ver bakalım anneciğim, onun adı neymiş?
Aa, dur iki tane çıkarttım.
Bakalım.
Ben
Hopi ile Papi. Aa, Hopi ile Papi varmış. Hadi yeni kitap, yeni kitap gelsin.
Ne var?
Yeni kitap gelsin. Kurnaz akrep.
Kurna kap.
Akrep. Kurnaz akrep. Aa, akrebe bakın.
Akrep.
Ay tipine bakın şu akrebin.
Akrep.
Aa, nasıl sinirli.
Bakayım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Tamam, şunu da şuraya koyalım. Hadi yeni kitap, yeni kitap.
14 tane saydım.
Banu Alya en son sayacağız anneciğim. En son, en son. Hadi yeni kitabımız geliyor.
14 tane. Ben bakayım. C, bu C mi?
Çığ.
Çığ. Iğgın.
Çılgın.
Çığ.
Tepe.
Aslan. Çılgın aslan.
Evet, çılgın aslan. Aferin, evet, bunu da koyduk. Hadi bakalım yeni kitabımız.
Horozun kitap.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Cif. Ti. Nin. Çiftçi. Ki.
16 tane kitabı
Çiftçinin.
Çiftçinin kümesi.
saydı.
Evet, çiftçinin kümesi. Çiftçinin kümesi varmış arkadaşlar. Böyle tavuk var, horozlar var.
Horozlu kümesi.
Hadi şunlara bakın arkadaşlar ya.
Ha.
Her yerimiz kitap oldu.
Ben çiftlikte yaşarım.
Evet. Aferin sana, ben çiftlikte yaşarım.
Horoz var.
Tavuk var, koyun var, inek.
Tavuk, koyun, inek.
Evet. Hadi bakalım.
Ördek.
Ördek de var. Hadi yeni kitap, yeni kitabımız gelsin. Ya daha ne kadar çok kitap varmış böyle, bitmek bilmedi ya.
Bak. Onu daha çok var bilmiyorsan. Ben yabani bir hayvanım.
Yabani bir hayvan. Evet, ver bakalım onu da.
Yılan var, kaplan var.
Ay yılan var, ay kaplan var.
Anne sen yılandan çok korkuyorsun.
Tamam, koy koy koy. Ay bu da benim hemen önüme geldi. Çok korkarım. Hadi yeni kitaba geçelim.
Anneciğim yılan geliyor.
Anne ben en sevdiğim, en korktuğum şey hayvan ne biliyor musun?
Ne?
Yılan o da.
Ay ben de yılandan çok korkuyorum arkadaşlar. Baksanıza, dilini de çıkartmış.
Hem
Şeyden korkuyor mu?
da hem suda yaşarım.
Anne şeyden korkuyor mu?
Hem karada hem suda yaşarım. Arkadaşlar bu hayvanlar hem karada hem suda yaşıyormuş.
Anne. Anne.
Evet.
Seni şunu kurtarmış kediden.
Gene bir pembiş bir kitap geldi.
Evet, kediden korkmuyorum. Kedileri çok seviyorum.
Ben kedileri çok seviyorum.
Ben de.
Ben ormanda yaşarım.
Evet, ben ormanda yaşarım.
Fil, zürafa, geyik, ayı.
Geyik, ayı, baykuş. Ay bunu da şöyle Banu Alya'nın önüne doğru koyalım arkadaşlar. Yer kalmadı.
Anneciğim.
Hadi Bahar.
20, 30 tane var.
Evet, bayağı varmış. Hadi anneciğim.
Ana ben yırtıcı
Evet.
bir hayvanım.
Ben yırtıcı bir hayvanım diyor. Evet, aslan var yine. Arkadaşlar ayı var, kurt var, kartal var.
Aa, son 3 tane, 2 tane kaldı.
Kurtarmış.
Hadi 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 hadi.
Oo!
Sınıf.
Sınıf temizleyici.
Evet. Sınıf temizliği. Evet.
Aa, son 2 tane kaldı.
Hadi çıkart onları da anneciğim.
Bunlar neymiş?
Neymiş?
Aa, çirkin.
Çirkin.
Çirkin ördek.
Evet, biz bu hikayeyi biliyoruz değil mi kızlar?
Evet.
Daha önce çok dinlemiştik.
Şu çirkin ördek.
Evet ama sonra büyüyünce ne oluyordu? Kuğuya dönüşüyordu değil mi?
Evet.
Tamam, bunu da koyalım. Hadi bakalım.
Son bir kitap.
Diğer kitap. Son kitabımız arkadaşlar. Bakalım o neymiş?
Bir kitap mı bu? Bir kitap mı?
Göster bakalım anneye.
Bunu sen okumak ister misin?
İsterim. Tilkinin oyunu. Aa, tilki arkadaşlar.
<laughs>
Leyli'ye bence çok kötü bir oyun kurmuş. Bakalım bu hikayede neler olacak.
Ben okuyorum.
Arkadaşlarımıza hadi bir bay bay yapalım. Şöyle kitaplarımızı gösterelim.
Hayır, okuyalım, okuyalım.
En son biz kendimiz okuruz arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tam 23 tane hikaye kitabımız oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte sağ mı sol mu challenge videosu çekiyoruz. Bahar biraz otur kız, gösteremiyorum seni. Şimdi arkadaşlar Banu Alya gözlerini kapatacak.
Kapat.
Bahar ona bir sağ tarafına bir sol tarafına belirli bir şeyler koyacak. Bakalım Banu Alya eğer onlardan güzel olanı seçerse yiyebilir tabii ki. Ama kötü olanı seçerse onları nasıl yiyecek asıl onu merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Eğer çünkü Banu Alya onları yemezse arkadaşlar, Banu Alya'dan her seferinde tam 200 TL alacağım. Banu Alya, tamam mı?
Yani 100. 100.
Senin iki, hayır hayır 200 TL. Sana 100 liraydı, Banu Alya'ya tam 200 TL alacağım. <laughs> Banu Alya anladın mı? Duyuyor musun şu an? <laughs> Yapma öyle.
200 lira alacaksın.
Gözlerini kapatabilirsin Banu Alya'cığım.
Yapıyor.
Oyunumuz başlasın. Bakalım Banu Alya'ya acaba neler gelecek neler. Bahar'cığım poşetli ürünleri vereceğim ama lütfen ses çıkartmamaya çalış, tamam mı?
Tamam anne.
Al bakalım. Bir eline şunu al.
Ay.
Sağa ya da sola koymak anneciğim tamamen sana kalmış, tamam mı?
Aa, ses yapma abla.
Evet, ses yapmadan istediğin elini alabilirsin. Hadi bakalım Banu Alya'cığım. Kafanı kaldır. Sağ mı sol mu? Wow, dondurmayı seçti. İnanmıyorum. <laughs> Hem de en çok sevdi.
Evet, öbürüsü de nar
Ben oynuyorum.
Evet, nar ekşisiydi.
ekşisiydi.
Keşke bu gelseydi Banu Alya. Acaba nasıl yiyecektin?
Anne, ablam iyi dedi. Ben de o taraftan şeyi duydum.
Bahar, Allah seni ne yapmasın kız. Fark etmeden kopya vermişsin anneciğim kardeşine. Neyse hadi gözünü kapat.
Ya.
Dondurman dursun, sonra yersin. İkinci tura geçiyoruz. Bahar'cığım anneciğim al bakalım.
Tamam.
Şimdi diğer eline de şunu al bakalım. Bakalım Banu Alya hangisini seçecek? Banu Alya kafanı kaldır anneciğim. Hangi tarafı seçiyorsun? Sağ mı sol mu? Göster.
Ben bu yapacağım.
Aa! Ne oluyor Bahar? Hep güzel şeyleri seçiyor Banu Alya.
Aa,
Aa, metre sakızı seçti Banu Alya. Sen doğru söyle, bir yerlerde falan anlıyor musun? Görüyor mu kız yoksa bu?
Yo, ben orada böyle burada böyle şey diyor ya.
Allah'ım ya Rabbim. İyi tamam, neyse kapat gözünü, kapat.
Böyle.
Ondan da duyamaz ki.
Duydum.
Neyse anneciğim olsun. Dur bakalım hadi bunu nasıl duyacak. Al bakalım Bahar'cığım şunu bir eline. Şunu da al bakalım bir eline. Ama çok dikkatli bir şekilde al. Banu Alya'cığım hadi bakalım hangi tarafı seçiyorsun?
Ama bu sefer hiç ses yapmadı.
Kafanı kaldırabilirsin. Ay yağ çıktı arkadaşlar. <laughs> Yağ içmen lazım yoksa tam 200 TL'ni Banu Alya'cığım alırım ona göre.
Ay böyle içeceğim.
Hepsini bitecek. Sen onun bir yudumunu da içemezsin ki, hiç zannetmiyorum yani.
İçemeyeceğim.
Anneciğim içebilirsin, bir deneseydin ucundan azıcık, hem bağırsaklarını çalıştırır.
200. Güzel mi tadı?
Anneciğim zaten sıvı yağ yani zeytinyağı bir kere çok sağlıklıdır. Gerçi bu ayçiçek yağı ama olsun, o da sağlıklı anneciğim.
Acı mı? Ay, yok.
Hayır ama yağ anneciğim, yani yağ ona göre iç.
Acı değil. Güzel mi tadı?
<laughs> Çok zannetmiyorum yani, ben birkaç defa içtim ama.
Hayır, ben asla içemem.
Banu Alya o zaman 200 TL'n gitti. Eksi 200 ona göre.
Düşün ya. Sana bak 100 TL'mi bile vereyim. 1000 TL'mi bile vereyim.
1000 TL'sini bile verirmiş arkadaşlar. Yağ içmekten o kadar Banu Alya korkuyor. Yeni tura geçelim mi Bahar'cığım?
Geçelim.
Evet.
Al bakalım Bahar. Banu Alya sen gözünü kapat.
Bak ben bakmıyorum ki bak.
Hayır, bakmak yok.
Aa, çıtırdı oldu.
Bahar onları istersen elinde değiştirebilirsin anneciğim. Ama çok dikkatli bir şekilde değiştir.
Hayır. Hayır.
Kardeşin duymaması lazım.
Değiştirmedim ki.
Tamam Banu'cığım, kafanı kaldır bakalım hangisini seçeceksin? Aa, Bahar ya ekşi yüzü. Banu Alya zaten çok seviyordu. Ama Banu Alya şimdi şöyle bir kuralımız var. Senin bu ekşi yüzü çiğnerken kesinlikle yüzünü ekşitmemen lazım.
Evet.
Tamam anne, ben açıyorum.
Bakalım Banu Alya'cığım aç bir an önce ama yüzünü ekşitmeyeceksin. Bahar sen de bakabilirsin kardeşine, yüzünü ekşitmemesi lazım. Hadi yakın çekimi yapıyorum.
Mavi çıktı.
Mavi renk ekşi yüz çıktı. Evet arkadaşlar. <laughs> Ne oldu?
Ekşitti.
Arkadaşlar yüzünü sanki bir tık ekşitti mi Bahar?
Ekşitti.
Bence de ekşitti. Hadi Banu Alya ne yapıyorsun? Olmaz 200 TL. <laughs>
Anne ıslayamıyorum ben bunu ya, çok ağır.
Ama yapacak bir şeyimiz yok anneciğim. Çiğnemek zorundasın. Çiğne.
Gözlerimden yaş geldi ya.
Ay kıyamam sana.
Ben.
Gözleri doldu arkadaşlar Banu Alya'nın. Çiğneyebilirsin Banu Alya. Yüzünü ekşitme ama, tamam mı? O dışında böyle toz gibi bir şey var ya, o ekşi sadece. Aslında sakızın içi tatlı ama dışında toz gibi bir şey var.
Hı.
Ekşi yapıyor onu.
Evet.
Banu Alya'cığım çiğnedin mi? Çiğne çiğne.
Bir tık ekşitti, o yüzden 100 lira alıyoruz.
Evet, bir tık ekşittiği için 200 değil 100 alalım. O zaman geçelim bir sonraki turumuza. Bir sonraki turumuz başlıyor. Banu Alya'cığım gözlerini kapat bakalım.
Biz de.
Aşağıya doğru da sen yat. Aa, ne yapıyorsun kız, nereye gidiyorsun?
Doğru.
Bahar'cığım bu el ne yapsak acaba? Anneciğim bir şu, biri şu olsun. Tamam mı? Biri o olsun. Biri de şu olsun.
Acaba Banu Alya hangisini seçecek? Gerçekten merak ediyorum.
Ben.
Harbi mi?
Banu Alya'cığım hadi seç bakalım hangi taraf? Aa, Bahar bir de o kadar uğraştırdın, değiştirdin ama Banu Alya arkadaşlar <laughs> keki seçti.
Bak ne yaptım ya, böyle kulağıma yaptım. Ay boş yaptı dedim. Hemen bu tarafı seçeyim dedim.
Anne bu hile yapıyor.
Anlamış, gördün mü?
Hile yapıyor.
Sen <laughs> hile yapıyordun, bir şey söyleyeceğim. Sen diğer kulağını tuttun ya. Benim bu kulağımı tuttuğuna göre demiş, diğerinde <laughs> demiş. O yüzden diğer tarafı seçmiş. Oyun oynamaya çalışırken oyuna geldik Bahar. Görüyor musun?
Anne hemen soyuyorum setini.
Ya ama ya hile yaptım ben.
Bahar tamam, bir daha hile yapma.
Ben de.
Çıkın oradan hadi. Bir sonraki turumuz başlasın. Banu Alya gözlerini kapat.
Hop.
Bahar'cığım biri şu olacak anneciğim.
Tamam.
Tamam mı? Diğeri de şu olacak Bahar'cığım. Bakalım kardeşin ne yapacak? Banu Alya kafanı kaldırabilirsin. Tarafını seç bakalım hangi taraf?
Ben bu tarafı seçiyorum.
Tamam anneciğim. Çiğ mantı. Banu Alya çiğ mantıyı.
Mantar.
Hayır, mantı mantı.
He mantı.
Çiğ mantı arkadaşlar. Ve içinde kaç tane var inanın bilmiyorum ama bayağı var.
Ama
Herhalde bir 15 tane falan var.
ben bir tadına bakayım da.
Siz bilirsiniz. Banu Alya nasıl anneciğim tadı? Ne oldu? Güzel mi tadı? Yiyin yiyin. Belki beğenirsiniz hadi.
Aha.
Beğendim ben.
Beğendiniz mi?
Çok güzel tadı.
İyi aferin. O zaman bunu bitirmen lazım ama Banu Alya.
Neden?
200 TL'nin gitmemesini istiyorsan onu bitirmen lazım.
Ben bekliyorum da bunu.
Bekliyoruz o zaman. Bahar sen de bitirebilecek mi? Emin misin?
Ben bitiremeyecek.
Hadi bakalım Banu Alya. Yiyorsun ama ne kadar yiyebileceksin?
Ben yemeyeceğim.
Yiyecektin ya hani.
Yiyecektim de.
Hepsini bitireceğim dedin ya.
Şaka yaptım.
Aa, yiyemediniz mi?
Ben bunu yedim.
Niye? Yeseydiniz Bahar. Şu kadarcık şey mi bıraktın Bahar?
Ben yiyeyim mi?
Hayır, bir sonraki tura geçiyoruz. Gözlerini kapat Banu Alya'cığım. Bahar sen de yerine geç. Evet, son turumuz geldi arkadaşlar. Bakalım Banu Alya bu turda ne yapacak? Al bakalım. Al anneciğim. Banu Alya, anneciğim kafanı kaldırabilirsin. Tarafını seç bakalım, hangi taraf?
Bu taraf.
Aa, yine güzel bir şey seçti ya. Ne kadar şanslı ya bu Banu Alya.
Evet ya, hem dondurma seçti.
Evet.
Hem sütlü burger.
Çikolatalar. Evet, her şeyi seçti. Güzel güzel her şeyi seçti ya.
Yiyeyim mi? Başı başı mı?
Hadi o zaman bir arkadaşlarımıza biz bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de yorumlara